Merhabalar. Çocuğumuz eğer bu sene okula başlıyorsa şunlar aklımızda olmalı. En azından destek ve danışmanlık alamıyorsak ya da almayı istemiyorsak şuralara bir göz gezdirebiliriz. Biz ilk okula hazır mı değerlendirmesinde şunlara bakıyoruz. Aileyle konuşuyoruz, çocuğu da değerlendiriyoruz. Fakat şunlar önemli. Öncelikle okula hazırlık testi isteyen ailelerimize okula hazırlık testi yapıyoruz. Bu bize akademik sonucu veriyor. Yani çocuk okuduğunu anlıyor mu? Sözel dili nasıl, sayısal dili nasıl? Aslında bununla ilgili bir veri veriyor. Bazen burada iyi bir yerde olan çocuklar, sonuç olarak net ve sayısal bir sonuç. Burada aynı veriyi veren iki çocuk arasında fark olabiliyor. Mesela şöyle, okuduğunu anlamada fark olabiliyor, odaklanmada fark olabiliyor, dikkatte fark olabiliyor. O zaman biz şuraları da sorguluyoruz. Bu çocuk evde kendi becerilerini yapabiliyor mu? Okul için çok temel bir soru. Yemeğini oturup başlayıp bitirebiliyor mu? Bağımsız, çatalı, kaşığı vesaire. Giyinebiliyor mu? İç çamaşırı, üstü, altı, ayakkabısı, çorabı, ayakkabı bağlaması, banyo yapması, bunlarda bir sıkıntı var mı? Buralarda sıkıntı varsa genelde okula yansıyor. Çünkü bu hem bir odaklanma süreci demek, hem bir dikkat süreci demek, hem beceri geliştiğini gösteren bir süreç demek, bağımsızlık, özgüven demek, hem de çocuğun bir alana girdiğinde yalnız başına işini halledip çıkabilmesi için, başlayıp bitirebilmesi için bir özgüven demek. Çocuklardan bazıları çünkü tuvalete girmek istemiyor. Sırf üstüyle başıyla çok uğraşacak ve zaman geçecek diye. Bazen tuvalete hep böyle son anda anne baba desteklediği için yetişemeyebiliyor. Bu bile bir sorumluluk olabiliyor. Ya da tuvaletini yapıp temizlemeyi bilmediği için, o temizleme sürecinde sorun yaşayacağı için kaka tutma problemleri gelebiliyor. Buradan işte kabızlığa gidebiliyor. Ya da sadece pis olduğunu düşündüğü için, bu anlamda çok üzerine düştüğümüz çocuklar olduğu için o süreçte bağımsız kalamıyor. Çocuğa şöyle önerilerde bulunabiliriz. Bak ben senin yanına mendil, işte ıslak mendil, peçete ya da kolonya koyuyorum. Kirlenmekten korkma, üstünü ya da başını temizlemekten korkma. Herhangi bir şeye ihtiyacın olduğu zaman temizlikle ilgili şeyler var. Tuvalete girdiğinde oradaki işte katı sabunu kullanabilirsin. Katı sabunu bazı çocuklar çünkü dokunmak istemiyor. Yani başkası da tuttu, ben de tutacağım, mikrop geçmez mi gibi. Bunu anlatabiliriz. Mesela sabun çok mikrop geçirmeyen bir şey. Sen de tutabilirsin, arkadaşın da tutabilir. O zaten mikropları öldürüyor. Onu tutup ellerini yıkayıp tekrar koyabilirsin. Yanındaki peçeteyle de ellerini kurulayabilirsin gibi. Ya da sıvı sabun için de aynı şeyi anlatabiliriz. Sonuç olarak sabunla ellerini yıkayacak. Veya Kız çocukları mesela klozete oturmak istemeyebiliyor. Oraya işte sen peçete koyabilirsin, öyle oturabilirsin gibi gibi. Biz orada karşılaşacağı şeyleri bir özet geçelim ve yanına önlemsel olarak peçete, ıslak mendil, kolonya koyabiliriz küçük küçük. Ama eğer ki oraya girme, bunu tutma, onu yapma, bak orası pistir, işte çeşmeyi çok elleme, çeşmeyi böyle tut, şöyle tutma demeyelim. Sadece eğer ki kirlendiğini hissedersen, ellerin kirlendiğini hissedersen ya da oranın mikroplu olduğunu düşünürsen bak bunlar da var, bunlarla kendini destekleyebilirsin diyebiliriz. Artık orada bağımsız olduğunu ve sorumluluğun ona ait olduğunu hissettiriyor olmamız lazım. O yüzden de evdeki becerilerde eğer çocuk tamamen bağımsızsa öyle alanlarda da bağımsız olacak. Bu aynı şekilde bir alışveriş merkezindeki tuvalete girmeyle bile başlayabilir. Eğer ki şu ana kadar bunları yapmadıysak, yemek, içmek, giyinmek ya da temizlenme becerileri, işte ayakkabısını bağlaması, banyosu, bu 1-2 hafta içinde onu çok hızlı destekleyebiliriz. Bunun dışında çocuğun duygusal durumu çok önemli. Bizden ayrışması nasıl, anaokuluna gitti mi gitmedi mi, orada nasıldı tepkileri, buna bir bakıyoruz. Çünkü orası en büyük ayrılmayla ilgili en büyük alan. Çünkü orada tamamen bağımsız, saatler çok uzun ve sürekli bir görevi var. Bunu hatırlayıp sorumluluk almak zorunda. Sosyal becerileri nasıl? Orada çok kişi olacak. Orada çok arkadaşın olacak. Sana göre insanlar da olacak, sana göre olmayan insanlar da olacak. Bazı çocuklar çok farklı, bunu göreceksin. Bazıları daha hareketli, bazıları daha sakin. Bazıları yaramazlık yapmak isteyecek diyebiliriz. Bazıları çok sessiz olacak, hiç konuşmayacak. Belki konuşmayı bilmeyen çocuk olabilir diyebilirsiniz. Artık çünkü özel çocuklarımız da normal sınıfa dahil olduğu için biz önceden bunların hatırlatmasını yapabiliriz. Her çocuk konuşmayı öğrenmek zorunda değil, herkes yürümek zorunda değil, herkes belli becerileri edinmiş olmak zorunda değil. Ya da bazı çocuklar kendi hareketlerini kontrol edemeyebiliyor. İşte bir çocuğun dürtü problemi olabilir, bir çocuğun hiperaktivite problemi olabilir, zarar verebilir. Bizim sadece söylememiz gereken insanlar çok farklı. O tarz insanlardan, bazı insanlardan rahatsız olabilirsin, bazılarını çok sevebilirsin, çok iyi hissedebilirsin. Fakat rahatsız olduğunu insanlardan, sana rahatsız olduğunu, işte sürekli üzerine gelen ya da sürekli sana vurmak isteyen, çok hareketinden rahatsız olduğun birisi olduğunda kendini korumaya çalış. Biraz kendini geri çekmeye çalış. Sen dikkat etmeye çalış mesajını verelim. Çünkü çevreyi düzenlememiz her zaman çok kolay olmayabiliyor ama nelerle karşılaşacağını biliyor olması lazım çocuğun da. Ve bunların içinden senin çok iyi anlaştığın ve çok seveceklerin olacak ama anlaşamadığın da olacak. Artık sen onun kendi kararını verirsin. Anlaşamadıklarını, iyi hissetmediklerine çok konuşmayabilirsin. Ya da onu duruma göre bakabilirsin gibi birazcık böyle ucu açık konuşmak lazım ve durumdan haberdar etmek lazım. Bunların dışında yani sosyal beceriler, akademik beceriler, Ya da işte çocuğun kendi kişisel gelişimiyle ilgili becerileri biraz konuştuktan sonra çocuk artık yavaş yavaş ben burada bağımsızım, artık her şeyimi kendim halletmek zorundayım, İletişim kurmam gerekiyor, işte yemeğimi kendim yemem gerekiyor, tuvaletime kendim gitmem gerekiyor gibi biraz daha büyüdüğünü ve güçlendiğini aslında göreceğiz. Bunu doğru halledebilirsek. Bu yüzden de okula başlamak çok büyük bir adımdır. Uzun saatler yalnız, uzun saatler tek başına ve sorumluluk sahibi ve bağımsızlaşıyor. Ve sonraki süreçlerde artık işte ödevler gelmeye başlayınca yavaş yavaş onun sorumluluklar biraz daha bir tık daha üstüne gelmeye başladıkça zaten var olan bir sorun var mı yok mu bunu çok net görüyoruz. Fakat okul sürecinde sıkıntılı çocuklar da olsa böyle sürekli gelip vuran, bütün çocuklara zarar veren yani böyle kişi tek çocuk olur mesela, bu sınıfta iki kişi var, bu sınıfta bir kişi var deriz. Hani bir türlü sorunları hallolmayan ya da sıkıntı çıkartan çocuklar. Hani bunları okulla ya da öğretmenle bağlantı halinde kalabiliriz ama bizim asıl çocuğa vermemiz gereken mesaj hep şu. Sen kendini korumak zorundasın. Sen kendine dikkat etmek zorundasın. Merdivenler olabilir. Merdivenlerden çıkarken şuna dikkat et. Birisi hızlı koşabilir. Sen kenardan tutarak yürüyebilirsin gibi. Belli yaşayacağı sorunları bildiğimiz için kendi çocuğumuzun bununla ilgili bir kaba taslak bir çok ürkütmeden açıklama yapabiliriz. İşte kantinde ne yapması gerekiyor, tuvalette ne yapması gerekiyor, yanına alabileceği ürünler, destek ürünler neler, işte kolonya gibi, mendili gibi ya da parası varsa onu nasıl muhafaza etmesi gerekiyor gibi böyle bir özet geçip ondan sonra başladıktan sonraki sorunlara göre de düzenlemeler yapılabilir. Ama okula hazır olma süreci tek bir alanla ilgili değil. Ve evde bunlara böyle az buçuk bir göz gezdirirsek zaten karşılaşabileceğimiz şeyleri de az çok tahmin edebiliriz.